Zaten sabahtan beri paspas yapmaktan anam ağladı.
Anan mı ağladı? Ver adresini de güldürelim koçum.
Lan nasıl koştuk ya? Burası neresi?
İşte bu. Çak bakayım. Hadi lan o balık mı? Balık bu. Onun eti kurudur onun. Yürüyün.
Hadi bas bas bas. Hadi. Hadi bağır. Hadi. Öyle değil gerizekalı erkek gibi bağır. Bu ne ya? <laughs> Yasuo bu ne Allah?
Burada 4 tane uçak var. Acaba hangisi Acun abinin? Veya hepsi senin de olabilir yani abi.
Neydi o söz? Dağlar kadar malın olacağına fındık kadar...
Aman abi.
Böyle yapınca Japon, böyle yapınca Çinli, böyle bırakınca orospu çocuğu.
Gel beri yar gel beri, Düne kodumun berberi. Çabuk tıraş et beni, yoksa yerim seni.
Ulan bir sigara olsa da içsek be. Yok mu kimsede?
Bir kart seç, bana gösterme. Geri koyuyorum. Tuvalete git şimdi. Sıç şimdi. Yıka şimdi. Kupayı.
Trafikte arabası olmayıp yürüyenlere biz ne isim veriyorduk?
Fakir.
Kim saldırmış peki?
Saldırganlar.
Ne diyorsun ya? Bak şok oldum şu an. Görüyor musun şu işi? Saldırganlar saldırmış.
Kemal bu kaç manat?
Cristiano Ronaldinho. Ne oldu? He?
Oha boğazlı bir ha.
Elastik elastik oğlum. Oldu ki ayağım kırılıverdi.
Oğlum. Adı neydi? Fehmi. Fehmi.
Sevgilim mi dedin adamlara?
Ne alakası var kardeşim?
Kardeşim mi dedin?
Eltim dedim amına koyayım, eltim.
Beyler kız çağırdım ben. Geliyor. Aynen kız çağırdım geliyor. Yengenize bir saygımız olsun ya, bir toparlan hadi.
Gel hayatım gel gel. Dur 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 dur.
Hanımefendiler gelmiyor mu?
Kız arkadaşını bizimle tanıştırmayacak mısın Murat?
Toparlanın dedim, kuşanmışsınız hayvan herifler. Oğuz abartmadın mı? Ben şortlayım.
Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Şu maskeyi internetten aldım. Şu kulağa geçecek kısımlarını ipten yapmışlar. Lastikten değil. Tamam mı? Neden lastikten yapmaları gerektiğini şimdi bir sonraki story'de göstereceğim.
Bence Zuckerberg Facebook'u saldı artık. O yüzden hiç kimse girmiyor. Ben de girmiyorum şahsen. Reis bugünkü... Aynen vallahi adam gitmiş Facebook'u satın almış. Facebook onun da pardon. Instagram'ı satın almış. İşte ne bileyim Tinder'ı satın almış. Tinder da marka bu arada. WhatsApp'ı satın almış. Hem de WhatsApp'a 16 milyon dolar verip satın almış. Amına kodumun malı Google Play Store'da bedava piç. <laughs> Oradan indir.